Arkadaşlar merhaba. Duyu organlarımıza geçiyoruz. Duyu organlarında görevi biliyorsunuz. Dış dünyada çevreden gelen uyarıları algılamak. Bunun içinde duyu almaçları dediğimiz özel hücrelerle bu görevleri yerine getirirler. Gözde görmeyi sağlayan duyu almaçları bulunur. Hemen gözün iç yapısına bakalım ve gözümüzü tanıyalım. Öncelikle üç tabakadan oluşuyor. Nedir bu? Sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka. Ağ tabakaya retina da diyoruz. Sert tabakayı tanıyalım. Öncelikle ne diyoruz? En dış kısmında bulunuyor. E, gözü koruyor dış etkenlere karşı ve dikkat ederseniz en dış kısmında saydam tabakamız yani korneamız yer alıyor. Burası önemli çünkü ilk ışık ışını buradan giriyor, kırılıyor. Yani sert tabakada bulunan saydam tabakada, korneada kısaca e, ilk kırılma gerçekleşiyor. Daha sonra damar tabakaya geçiyoruz. Damar tabakada isminden anlaşılacağı üzere damarlardan, aynı zamanda gözü besleyen damarlardan oluşan bir tabaka ve bunun yanı sıra daha içeride olduğu için neleri kapsayacak? Göz bebeğini, irisi, göz merceğini ve tabii ki camsı cisim. Camsı cisim dediğimiz kısım gördüğümüz bu kısım. E, gözün iç yapısını aynı zamanda dolduran kısım. E, göz bebeğimizi biliyoruz. İrisin ortasındaki boşluk ve göz merceğimizi görüyoruz. Birinci kırılma saydam tabakadaydı. İkinci kırılma ise göz merceğinde oluyor. Daha sonra göz merceğinden çıkan ışık ışınları A tabakaya gidiyor. Retina önemli, yani A tabaka önemli. Çünkü buradaki sinirlerde oluşan herhangi bir e, hata biliyorsunuz ki görmemizi engelliyor. E, A tabakada neler bulunacak? Yine gördüğünüz gibi kör nokta, sarı nokta gibi kısımlar var. Sarı nokta duyu almaçların en yoğun bulunduğu kısım arkadaşlar. Yani asıl görmenin gerçekleştiği kısım. Yani e, buradaki kısımda ters bir görüntü oluşuyor ve sinirler yardımıyla beyne gidiyor ve düz görüntü beyin tarafından algılanıyor. Kör nokta adından anlaşılacağı gibi sadece sinirlerin çıkış noktasıdır. Herhangi bir arkadaşlar bir e, görüntü oluşumu olmamaktadır. Burada bizim için önemli olan kısım sarı nokta, e, duyu almaçlarının bulunduğu kısım. E, bunlar bilgileri duyu sinirlerine, duyu sinirleri de beyne iletiyor. Kısaca isterseniz tekrar edelim görme olayı nasıl gerçekleşiyor. Işık ışını gözümüze geliyor.
Birinci kırılma, saydam tabaka kornea, daha sonra göz bebeği derken göz merceği, ikinci kırılma. Camsı cisimden ilerliyor. Sarı benekte ters bir görüntü oluşuyor. Duyu almaçları sayesinde duyu sinirleriyle beyne gidiyor. Bu ters görüntüyü düz olarak beynimiz algılamamıza sebep oluyor. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz.